Herkese merhaba. Hasan Karakaya ben. Bursa Uludağ Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünde doktor öğrencisiyim. Bugün sizlere meslekler bağlamında duygusal tükenme ile iş tatmini arasındaki ilişkinin incelenmesi isimli çalışmamızın sunumunu gerçekleştireceğim. Sunumumuzun yaklaşık olarak 10-12 dakika arasında olmasını planlamaktayım. Sunum akışı planı çalışmanın konusu, amacı, hipotezleri ve yöntemini verdikten sonra bulgular, sonuçlar ve son olarak da literatüre katkıyla sunumu sonlandırmayı planlamaktayım. Ve çalışma yaşamı bireyin yaşamında merkezi bir öneme sahip olurken bu yaşam alanında ortaya çıkan olumlu ve olumsuz durumlar bireyin genel yaşamı üzerinde önemli etkilere sahip olabilmektedir. Bir yandan Covid-19 pandemisiyle gündeme yerleşen uzaktan hibrit çalışma uygulamaları, bir yandan da çalışanlara yönelik artan örgüt beklentileri çalışanların iş tatmini ve tükenmelerini etkileyen konular olarak dikkat çekicidir. <clears throat> İş tatmini bireyin işine yönelik olumlu tutuma sahip olması ve işini zevk alarak yapması olarak tanımlanırken tükenmişlik ise bireylerin sürekli olarak fiziksel, sosyal ve psikolojik sorunlarla uğraşmalarının sonucunda sürekli strese maruz kalmaları şeklinde tanımlanmaktadır. Tükenmişliğin duygusal tükenme, duyarsızlaşma ve kişisel başarının azalması olarak üç farklı boyutu bulunmaktadır. Burada duygusal tükenme, tükenmişlik sendromunun en önemli bileşenidir. Duygusal tükenme, tükenmişliğin bireysel stres boyutunu ifade etmektedir. Birey bu boyutta duygusal olarak aşırı yüklenmiş olma hissi yaşamaktadır. Bu çalışmada çalışma yaşamı açısından önemini korumaya devam ettiği düşünülen duygusal tükenme ve iş tatmini değişkenlerinin ve bu değişkenler arasındaki ilişkilerin farklı meslek grupları bağlamında incelenmesi amaçlanmıştır. Bu araştırma ile güncel anlamda Türkiye'de çeşitli mesleklere mensup çalışanların iş tatmin düzeyleri, duygusal tükenme düzeyleri ve genel olarak iş tatmini ve duygusal tükenme arasındaki ilişki incelenmiştir. Bu kapsamda araştırmada sınanan hipotezler şu şekildedir. H1 hipotezi, iş tatmini ve duygusal tükenme arasında anlamlı ve negatif yönlü bir ilişki vardır. H2 hipotezi, iş tatmininin duygusal tükenme üzerinde anlamlı negatif etkisi vardır. H3 hipotezi ise katılımcıların iş tatmini ve duygusal tükenme düzeyleri mesleklere göre farklılaşmaktadır. Araştırmada yer alan değişkenler arasındaki ilişkilerin incelenmesi amacıyla korelasyon analizi gerçekleştirilmiştir. İkinci hipotezin test edilmesi için regresyon ve son olarak üçüncü hipotezin test edilmesi için ise farklılık analizi gerçekleştirilmiştir.
Araştırmada iki farklı ölçek kullanılmıştır. İş tatminini ölçmek için Brayfield ve Roth tarafından geliştirilen, Keser ve Öngenbilir tarafından Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik uyarlaması yapılan 5 maddelik iş tatmini ölçeği kullanılmıştır. Duygusal tükenme için ise Maslach tarafından geliştirilen 22 maddeden oluşan Maslach tükenmişlik ölçeğinin bir alt boyutu olan ve 9 maddeden oluşan duygusal tükenme ölçeği kullanılmıştır. Cronbach alfa katsayısı Likert tipi ölçeklerin güvenilirliklerini ölçmek için sıklıkla kullanılmaktadır. Burada da iş tatmini ölçeğinin toplam Cronbach alfa katsayısı 0,72 iken duygusal tükenme ölçeğinin toplam Cronbach alfa katsayısı ise 0,93 olarak tespit edilmiş. Ve söz konusu bu sonuçlara göre iki ölçeğin de güvenilirliklerinin yeterli düzeye sahip olduğu söylenebilir. Araştırmaya 13 farklı meslek grubundan toplam 706 kişi katılmıştır. Katılımcıların demografik özellikleri incelendiğinde özellikle cinsiyet açısından bakıldığında kadın ve erkeklerin sayılarının birbirine yakın olduğu görülmektedir. Katılımcıların 363'ü kadın iken 342'si erkektir. Bir diğer demografik özellik olan yaş aralığına bakıldığında ise 18-37 yaş aralığında olan kişilerin araştırmada yoğunlukta olduğu görülmekte. 18-27 yaşındaki kişilerin oranı %33,9 iken 28-37 yaş aralığında olan kişilerin sayısı ise %34,4 olarak gerçekleşmiştir. Bir diğer demografik özellik ise eğitim düzeyi. Eğitim düzeyinde de en fazla orana sahip olan lisans eğitim düzeyidir. Bu da %44,3 olarak gerçekleşmiştir. Değişkenler arasındaki korelasyon analizi sonuçları incelendiğinde ise araştırmada yer alan değişkenler arasında önemli ilişkiler bulunduğu görülmektedir. Tabloda da görüldüğü gibi iş tatmini ile duygusal tükenme arasında anlamlı ve negatif bir ilişki tespit edilmiştir. Buna göre çalışanların iş tatmini düzeylerinin artması durumunda duygusal tükenme düzeylerinin azalacağı söylenebilecektir. Bu sonuca göre iş tatmini ve duygusal tükenme arasında anlamlı ve negatif yönlü bir ilişki vardır şeklinde kurulmuş olan H1 hipotezi kabul edilmiştir. Bağımlı değişkenin duygusal tükenme, bağımsız değişkenin iş tatmini olduğu regresyon analizi çıktılarına göre modelin anlamlı olduğu görülmektedir. Bağımsız değişken, bağımlı değişkendeki değişimin %27'sini açıklamaktadır. Modele göre iş tatmini ile duygusal tükenme arasında negatif, yani ters yönlü bir ilişki bulunmaktadır.
Buna göre iş tatmininin duygusal tükenme üzerinde anlamlı negatif etkisi vardır şeklinde kurulan H2 hipotezi de kabul edilmiştir. Katılımcıların iş tatmini ve duygusal tükenme düzeylerinin icra edilen meslek değişkenine göre farklılık gösterip göstermediğini test etmek için uygulanan tek yönlü varyans analizi sonuçları incelendiğinde ise P değerinin küçüktür 0.01 şeklinde olduğu görülmektedir. Bu sonuca göre hem iş tatmini hem de duygusal tükenmenin meslek değişkenine göre istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık gösterdiği ifade edilebilir. Buna göre katılımcıların iş tatmini ve duygusal tükenme düzeyleri mesleklere göre farklılaşmaktadır şeklinde kurulmuş olan H3 hipotezi de kabul edilmiştir. Mesleklere göre betimsel istatistik değerleri ne bakıldığında ise tablo 7'de İş tatmini ortalaması en yüksek olan meslekler sırasıyla emlak danışmanları ve psikologlar iken en düşük olanlar ise doktorlar ve ziraat mühendisleridir. Duygusal tükenme ortalamaları incelendiğinde ise en yüksek duygusal tükenme ortalamasına sahip meslekler doktorlar ve veterinerler iken en düşük olanlar BT iş analistleri ve emlak danışmanları şeklindedir. Sonuç olarak iş tatmini ve duygusal tükenme arasında anlamlı ve negatif yönlü bir ilişki olup olmadığını sınamak için yapılan korelasyon analizine göre iş tatmini ile duygusal tükenme arasında anlamlı ve negatif bir ilişki olduğu bulunmuş ve H1 hipotezi doğrulanmıştır. İş tatmininin duygusal tükenme üzerinde anlamlı negatif bir etkisinin olup olmadığını test etmek için ise regresyon analizi uygulanmış ve istatistiksel olarak anlamlı bir sonuca ulaşılmıştır. Yapılan analiz sonucu H2 hipotezi de doğrulanmıştır. H3 hipotezini test etmek için ise farklılık analizi gerçekleştirilmiş ve sonuçların istatistiksel olarak anlamlı olduğu bulgusuna ulaşılmıştır. Bu bağlamda iş tatmini düzeylerinin meslekler arasında çeşitlilik gösterdiği görülmektedir. Araştırma sonuçları kapsamında emlak danışmanlığı iş tatmini düzeyi en yüksek, duygusal tükenmişlik düzeyi ise en düşük çıkan ikinci meslek grubudur. Bu bulguda iş tatmini ve duygusal tükenmişlik düzeyi arasında anlamlı ters yönlü bir ilişki olduğunu destekler niteliktedir. Son olarak duygusal tükenmişlik düzeyinin en yüksek olduğu meslek grubunun doktorlar olduğu görülürken iş tatmini düzeylerinin incelendiğinde en düşük iş tatmini düzeyine sahip olan meslek grubunun yine doktorlar olduğu görülmektedir. Sonuç olarak bu çalışma ile iş tatmini ve duygusal tükenmişlik kavramları arasındaki ilişkinin incelenmesinin yanı sıra bu ilişkinin farklı meslek dallarında gösterdiği çeşitliliği de dikkate alınarak literatüre bu bağlamda daha geniş düzeyde bir katkı sunacağı düşünülmektedir. Sunumum burada sonlanmış bulunmakta. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.